Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan çok güzel bir problem çözelim. Bu problemde yardımcı parametre kullanalım. İstenen x reel sayısını bulmaya çalışacağız. 1 bölü x sayısına ben t diyorum. Öyleyse problemimiz t'nin karesi eksi t'nin küpü eşittir 80 şeklinde olur. Burada soruyu biraz düzenleyelim. T'nin küpü eksi t'nin karesi eşittir sağ tarafını aldım. Artı 80 eşittir 0 olur. Şimdi bu 80 sayısını t küp ve t kare nasıl benzetebilirim ona bakalım. 80'i parçalayacağız. T küp eksi t kare artı 64 artı 16 eşittir 0 şeklinde yazabilirim. T küp artı 64'ü t küpün yanına alalım. 64 artı 16 eksi t kare eşittir 0 olur. Buradan t küp artı 64'ü 4'ün küpü yazalım. Artı 16'yı 4'ün karesi yazalım. 4'ün karesi eksi t'nin karesi eşittir 0 olur. Burada iki tane özdeşlik elde ettik. Şimdi bu iki özdeşliğimizi açmaya çalışalım. Bunları açtıktan sonra problemimizi çözmüş olacağız. T artı 4 yazdım. Daha sonra birinci terim karesi t kare. Birinci ile ikincinin çarpımını alıyorum. Aradaki işaret artı olduğu için eksi alacağız. Eksi 4t ikinci terimin karesi artı 16. Artı 2 kare farkından 4 eksi t çarpı 4 artı t yazabilirim. Eşittir 0 olur. 4 artı t'ler ortak olduğu için ortak çarpan parantezini alalım. T artı 4 dedik buraya. Hemen geri kalan ifadeyi olduğu gibi bir köşeli parantez içerisinde yazalım. T kare eksi 4t artı 16 artı 4 eksi t yazdım. Kapatalım. Eşittir 0 olur. Buradan t artı 4 geldi. T kare eksi 5t artı 20 eşittir 0 olur. Buradaki iki sayımızı sıfıra eşitlediğimiz zaman problemimizin çözümünü de bulmuş olacağız. T artı 4 eşittir 0'dan, t artı 4 eşittir 0'dan t eşittir eksi 4 olur. Bunu bir tarafa yazalım. Daha sonra t kare eksi 5t artı 20 eşittir 0'a bakıyorum. Çarpımları 20, toplamları eksi 5 olan iki sayı şu anda düşünemedim ama diskriminant yöntemine bakalım. Diskriminant eşittir b kare eksi 4 ac olsun. Diskriminant eşittir eksi 5'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 20 gelecek. Evet, diskriminant eşittir buradan 25 eksi 80 geldi. Diskriminant eşittir eksi 55 sıfırdan küçük olduğu için burada çözümümüz reel sayılarda yok. Öyleyse t eşittir eksi 4 için problemimize bakalım. Biz t'yi eksi 4 bulmuştuk. T eşittir eksi 4. Neye t demiştik? 1 bölü x ifadesine t demiştik. 1 bölü x eşittir eksi 4'tü. Öyleyse içler dışlar çarpımı yapalım. X eşittir eksi Hemen 1 bölü 4 yazabilirim. Şimdi x'in değeri eksi 1 bölü 4 oldu. Burada problemimizi sayı değerini yerine yazıyorum. X gördüğümüz yere eksi 1 bölü 4 yazalım. 1 bölü x'in karesi eksi 1 bölü x'in küpü eşit midir? 80. Buna bakalım. X gördüğümüz yere eksi 1 bölü 4 yazıyorum. 1 bölü eksi 1 bölü 4'ün karesi eksi 1 bölü eksi 1 bölü 4'ün hemen küpü eşittir 80 mi? Buna bakıyorum. Ters çevirelim. Eksi 4 üzeri 2 gelecek. Eksi. Buradan da eksi 4'ün küpü gelecek. Eşittir 80. Eksi 4'ün karesi 16 yapar. Eksi yazdım. Eksi 4'ün küpü eksi 64 yapar. Eksi de burada var. Eksi 64 eşit midir 80'e? Evet. 16 artı 64 eşittir 80. Bu eşitliği sağlamadığı için problemimize x eşittir eksi 1 bölü 4 problemimiz için doğru cevaptır.